Günaydın, merhaba millet. Uzun süredir video paylaşımı yapmıyordum. Instagram'dan takip edenler biliyordur. Şu an 3. çocuğuma hamileyim ve 8 aylık olduk. Diğer hamileliklerime göre biraz ağır geçiyor bu. O yüzden kendimi toparlamada zorlanıyorum açıkçası. Tam toparladım derken de son zamanlara doğru ağırlaşmalarım başladı. O yüzden ya elimden geldiğince aktif olmaya çalışsam da burada pek aktif olamadım. Bugün şöyle bir video çekmek istedim. Hazır paketli ama sağlıklı bebekler için hazır ürünler var. Bazen yemek olmadığında ya da bebeğim için yemek yapmadığım zamanlarda onları kullanıyorum. Sizinle de onları bir gün boyunca bütün öğünlerde kullanarak bebeğimi bir gün boyunca onlarla beslemeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl bir video olacak. Bakalım Sudelina nasıl sevecek mi bütün yiyecekleri? Çünkü tatmadıkları da var aralarında. Şöyle kahvaltıya ilk önce yumurtayla başlayacağız. Çünkü Sudelina uyandığında çok aç uyanıyor. Ve hemen bir şeyler yemesi gerekiyor. O yüzden ilk önce tabii ki bir yumurtayla başlatacağım. Zaten mutlaka her gün yumurta yediriyorum. Ondan sonra da ürünlerimize geçeceğiz. Ürünleri detaylı bir şekilde göstereceğim size. Günümüzün ilk öğünü hazır. Yumurta. Gel bakalım. Sudiş merhaba de. El salla bakayım. <laughs> Hadi çık bakalım. Çık bakalım, çık bakalım. Afiyet olsun. Aferin kızıma. <laughs> Evet, abla da mı yesin? Abla yiyecek birazdan, tamam. <laughs> Evet. İlk öğünümüzün başlangıcı aslında. İlk öğünümüzün başlangıcını yiyor Sudelina. Afiyet olsun. Şimdi hazır kahvaltımıza geçelim. Evet, bugünün ürünleri bunlar. Şimdi kahvaltıya hazır pankek harcımızla başlayacağız. Şimdi hazırlayacağım ben. Nasıl yaptığımdan da bahsedeceğim. Evet, günün ilk öğünüyle başlıyoruz. Pankek karışımımız var. Şimdi bu pankek karışımını kullanabilmek için bir yumurta ihtiyacım var. Yumurtamı kırdım. İçerisine de şöyle 2 yemek kaşığı kadar karışımdan ekliyorum. Bunları böyle güzelce çırpacağım. Daha sonra kıvamı tutana kadar, bu pankek kıvamını biliyorsunuz. Böyle kek kıvamından biraz daha akışkan oluyor. Kıvam tutana kadar da süt ekleyeceğim. Daha sonra da pişireceğiz. Bu kadar kolay. Başka hiçbir malzeme eklemiyoruz. Tabii bebekler için olduğu için biraz şekersiz. O yüzden üzerine bal dökerek, eğer bebeğiniz bir yaşını geçtiyse, ya da içerisine hurma ezip ekleyerek bebeğinize verebilirsiniz. Şeker de veriyorsanız aslında bir yaşından sonra şeker de ben az çok kullanıyorum. Yine şeker de ekleyebilirsiniz. Şimdi kıvamımı oturtacağım.
Ve daha sonra hemen pişirip yemeğe geçeceğiz. Şimdi bu karışımımızın içinde neler mi var? Ya böyle bildiğimiz un falan değil. İçerisinde bebeklere uygun malzemeler kullanılmış. O yüzden çok besleyici bir içeriği var. Buğday unu, tam buğday unu, ruşeym, çavdar unu, keçi boynuzu unu, pancar, kakao, kabartma tozu. İçeriği bundan ibaret. Ya dolu dolu bir içerik. Yani evde hazırlayacağımız ürüne, yani ben evde hazırlasam açıkçası kullanacağım şey tam buğday unu ya da keçi boynuzu unu olurdu. Bunun hepsini bir arada kullanmışlar. Ekstradan ruşeym eklenmesi ve çavdar unu da eklenmesi farklılık katmış. Daha besleyici, daha doyurucu olmuş. Sude Lina. <laughs> Pankekleri gördü ve hemen yerini aldı. 2 yemek kaşığı pankek harcından bu kadar pankekimiz çıktı. Heh, efendim.
Anne,
Evet, hepsi senin, yiyebilirsin. <laughs> Heh. Öyle mi? <laughs> Hadi bakalım, ye bakalım. Bak, al bakalım mamanı. Bakalım sevecek mi? İlk defa denedik biz de pankek harcımızı. Güzel mi? Yapıyor, evet, beğendi. Ama hepsini ısırma öyle, sırayla gitsen. Hepsi benim demeye çalışıyor herhalde. <laughs> Abla sana yok. <laughs> Öyle mi diyorsun?
O zaman bana da tostumdan yok.
Evet, sen de tostunu ye Asel'cim. <laughs> Asel de abla olduğu için ona patatesli tost yaptık bugün. Canı patatesli tost istemiş. <laughs> Afiyet olsun sana da güzelim. Nyam nyam nyam.
Anne, anne Sude'nin ilk sesi çok komik değil miydi?
<laughs> Evet. Güzel mi? Nasıl gidiyor? Evet, bir tane bitirmek üzere bile. Hadi afiyet olsun sana. Bir sonraki öğünde görüşmek üzere. <laughs>
Yine
Şimdi ara öğünümüze geçiyoruz. Ara öğünümüzde irmik kullanacağım. İrmikli muhallebi yapacağım Sudiş'e. Tatlı kaşığıyla 1-2 tatlı kaşığı irmiğimi koyacağım. Sütle pişireceğim. Daha sonra içinde muz ezeceğim ve keçi boynuzu ekleyeceğim. Aslında bebekliğinden beri yaptığım bir tarif. Şimdi de ara öğün olarak kullanmış olacağız. Şimdi şöyle önden keçi boynuzu pekmezimi ekliyorum. Böyle bir çay kaşığı kadar yeterli. Ardına muzumu ekliyorum. Ve muzu eziyorum güzelce.
Her gün mutlaka muz veriyorum ben Sudelina'ya. Muz, yumurta. Bu ikisi her gün mutlaka tükettiği yiyecekler. 2-3 günde bir hurma ve ceviz yediriyorum. Biraz ağır geliyor hurma ve ceviz. O yüzden 2-3 günde bir veriyorum. Ama muzumu, yumurtamı mutlaka her gün yediriyorum. Şimdi irmiğimi de ekleyeyim içerisine. İrmiğimi de ekledim. İrmiği sütle pişirdim. Suyla da pişirebilirsiniz. Şöyle size de göstereyim. Mis gibi koktu. Güzelce karıştı. Şimdi yemeğe hazır. Şimdi sırada akşam yemeğimiz var. Akşam yemeğinde bu iki ürünü kullanacağım. Bu nedir diye merak ediyorsunuzdur. Tuzsuz köfte harcı olarak geçiyor. Şimdi kıyma ile birlikte karıştıracağım. Bundan çok güzel bir köfte yapacağım. İçeriğinde de ekşi mayalı tam buğday ekmeği, irmik, ruşeym, soğan, havuç, pırasa, maydanoz, kekik, karabiber, kimyon, kırmızı toz biber, nane. İçeriği bu şekilde. Şimdi bunu kıymayla karıştıracağım ve mükemmel bir köfte elde edeceğim. Yanına da karışık sebzeli makarna yapacağım. Bu da kerevizli ve ruşemli makarna olarak geçiyor. Bakalım hazırlayalım. Sudelina beğenecek mi? Sudelina'nın yemeği gerçekten misler gibi oldu. Şöyle göstereyim size de. Bakar mısınız şu makarnalar rengarenk, köfteler tombiş tombiş çok tatlı oldu. Yanına da anne hoşafı, vişne hoşafı yapmıştım. Ondan vereceğim. Azıcık şekerle yapıyorum. Sudelina 20 aylık. O yüzden artık şeker de veriyorum, tuz da veriyorum. Çok fazla olmamak kaydıyla. Zaten çok tatlı yemiyoruz. O yüzden anne hoşafına izin veriyorum. Bakalım Sude nasıl yiyecek? Afiyet olsun minnoşu. Afiyet olsun. Güzel mi? Beğendin mi? Hı.
Anne.
Efendim. İçecek içebilirsin.
A.
İç.
Ata.
Yok senin o, senin içebilirsin. Asel'in değil.
A.
Senin iç.
A. Anne.
Efendim.
A. D.
Asel'in değil senin iç. Ablasının zannediyor. <laughs> Güzel mi?
O nasıl hareket? Ne demek o? Nem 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 mi? Evet, geldik günün son öğününe. Son öğünümüzde çorba. Yatmadan birkaç saat önce içiriyorum. Ya çorba içiriyorum Sude'ne ya da işte yoğurt yediriyorum, kefir içiriyorum. Yani değişiyor günden güne yediği yemeğe göre. Bugün bu çorbayı deneyeceğiz. İçeriğinde kırmızı ve sarı mercimek var, pirinç var, havuç var. Birkaç yemek kaşığı bir bardak suyla karıştıracağım, kaynatacağım. Soğan ve salça da eklenebiliyor. O şekilde yedireceğim. Bugünü bu şekilde beslenerek geçirmiş oldu. Yediği yiyeceklerin hepsini çok sevdi, lezzetini. Ayrıca bir şeyler de katarak tabii damak tadına göre de lezzetlendirdim. Benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz lütfen beğenin, yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.